Herkese merhaba. Bu bölümümüzde Qlik Sense'de hazırladığımız bir uygulamaya dinamik veya statik olacak şekilde bookmarklar yani seçim imlerini nasıl uygulayacağımızdan bahsedeceğiz. Örneğin hazırlamış olduğumuz bir Qlik Sense uygulamasında hep belli ülkelere bakacaksak bu ülkeleri bir kere seçtikten sonra bookmark veya Türkçe kullanıyorsanız uygulamayı seçim imleri sekmesine gelip Create New Bookmark ya da yeni seçim imi oluşturma seçeneğini seçerek hazırlamış olduğumuz bookmark'a bir isim verip kaydedebiliriz. Dolayısıyla bu uygulamada istediğimiz seçimleri her zaman bookmark sekmesinden erişebilir oluruz. Kaydettiğimiz bookmark'ı seçtiğimiz zaman otomatik olarak yaptığımız tüm seçimler uygulamamıza yansır. Uygulamanın her zaman içinde bulunduğumuz mevcut yılı göstermesini istiyor olabiliriz. Bu durumda yıl filtresine gelip boyut adını yazıp eşittirle başladıktan sonra bugünün yılına eşitlersek ve Enter'a basıp bookmarklara gelip Create New Bookmark, bookmark'ımıza bir isim verip çıkabiliriz. Hazırlamış olduğumuz Current Year, mevcut yıl bookmark'ını sağ klik yapıp Default Bookmark olarak konumlandırırsak uygulamamızı kapatıp tekrar açtığımızda uygulamamız her zaman içinde bulunduğumuz yıl sonuçlarını getirecek şekilde açılır. Tekrar bu bookmark'ı sağ klik yapıp Default Bookmark olmaktan çıkarabilir. Böylelikle uygulamamızın yine açıldığında toplam kümeyi gösterecek şekilde açılmasını sağlayabiliriz.